İslam'da çocuk eğitimi. Çocuğunuz öğretmene bir emanet olarak verilmiştir. Çocuğun temiz kalbine bir şekil verdiysek ne mutlu bize. Çocuğun kalbi temiz bir toprak gibidir. Temiz toprağa hangi tohum ekilirse onun mahsulü alırsınız. Bunun gibi çocuk da neye yöneltilirse oraya yönelir. Eğer hayra yönelirse hayırlı bir şekilde büyür. Çocuklara iman ve Allah'ın emirleri öğretilir ve uygulanırsa huzuru ve saadeti bulur. Eğer bu saadete anne baba öğretmenler de ortak olur. Eğer bunlar öğretilmez ve alıştırılmaz ise sonu kötü olur. Yapacakları her fenalığın günahı anne baba ve öğretmene verilir. Her Müslüman emri altında bulunanlardan mesuldur. Bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki, hepiniz bir sürünün çobanı gibisiniz. Çoban sürüsünü koruduğu gibi siz de evinizde ve emriniz altında olanları cehennemden korumalısınız. Onlara Müslümanlığı öğretmezseniz mesul olursunuz. Anne ve baba yalnız çok para kazanmak amacıyla dünya işlerinin arkasından koşup çocuklarını ihmal etmemelidir. İnşallah biz böyle anne babadan uzağız. Onlar da bizden uzaktır. Çocuklarına dinlerini öğretmeyenler çocuklarından dolayı günah işlemiş olurlar. Dinimizin temeli çocuklarımıza imanı, farzları ve haramları öğrenmek ve öğretmektir. Rabbimiz peygamberleri bunun için göndermiştir. Anne evde çocuğuna örnek olmalı, çocuğuna bir şey verirken sesli olarak besmele getirmelidir. Rabbimiz Kur'an'da benim emirlerimi bildiriniz, öğretiniz buyuruyor. Bütün fenalıkların başı kötü arkadaşlardan ve zararlı yayınlardan çocuklarımızı korumaktır. Ne zaman çocukta iyi bir hareket görülürse onu takdir etmeliyiz. Mükafatlandırmalıyız. İnsanların yanında bazen onu övmeliyiz. Amcası benim çocuğum şöyle yaptı diyerek iyiye teşvik etmeliyiz. Sık sık azarlanan çocuk cesaretlenir. Gizli yaptıklarını açıktan yapmaya başlar. Yaptığı kötü işleri, zararını kendisine tatlı dil ile anlatılmalıdır. İkaz edilmelidir. Mani olmalıyız. Baba, baba olduğunu, büyük olduğunu hissettirmelidir. Anne çocuğu babasıyla korkutmamalı.
Her gün bir müddet oynamasına izin vermeliyiz ki çocuk sıkılmasın. Çocuğa büyüklere karşı saygılı olmasını öğretmeliyiz. İyi insanların güzel hallerini anlatıp onlar gibi olmaya, kötü insanların da kötülüklerini anlatıp onlar gibi olmamasına dikkat etmeliyiz. Çocuğa her istediğini almak ve lüks içinde yaşatmak doğru değildir. Büyüyünce her istediğini elde etmeye çalışır. İsyankar olur. Kendimiz helal yediğimiz gibi çocuklarımıza da helal yedirmeliyiz. Çocuğa israf etmemesini, kanaatkar olmasını, cimriliğin çirkinliği öğretilmelidir. Başkalarının yanında edeple oturması, ayak ayak üstüne atmaması, laubali hareketlerden uzak durması telkin edilmelidir. Çocuğu daha küçükken namaza alıştırmalıyız. Büyüyünce namaz kılması çok zor gelir. Müslümanlığın yerleştirilmesi çocuk terbiyesi dinimizde çok önem arz etmektedir. İslam dinine karşı olanlar bu mühim noktayı anladıkları içindir ki bize gençlerin kafalarını yormayınız. Dini bilgilerini büyüyünce kendileri öğrenirler diyorlar. Bu da nefsin çok hoşuna gitmektedir. Çocuğu dövmek ahlakının bozulmasına, hırçınlaşmasına sebep olur. Dayakla büyüyen çocuk esnek olmaz, katı olur. Dövülmek çocukta anne babasına karşı kızgınlığa yol açar. Çocuk kendi yaptığının kötü bir şey olduğunu düşünmez. Kendini suçlu görmez. Kendini döveni suçlar. Dövülen çocuk kızdığı zaman o da şiddete başvurur. Bir başkasını döver. Böylece dayak vicdanlı olmaya değil, saldırganlığa sebep olur. Kötü huyları iyi huylar yok eder. Bu bakımdan kendilerini iyi işler yaptırmaya alıştırmalıyız. Onları adet haline getirmeliyiz. Çocuk ahlakı iyi olan insanlarla arkadaşlık etmesini sağlamalıyız. Çocuklar böyle yetiştirilirse dünya ve ahiret saadeti elde eder. Zaten din güzel ahlak demektir.